Sabahları şişkin ve halsiz mi uyanıyorsunuz? Karnınız her yemekten sonra geriliyor, bir türlü rahatlamıyor musunuz? Kabızlık ve ishal arasında gidip geliyor, cildinizde kaşıntılı kızarıklıklar mı oluşuyor? Yıllardır strestendir denilerek geçiştirilen bu şikayetler aslında bozulmuş bir bağırsak dengesinin alarmları olabilir. Geçirgen bağırsak, SIBO, Candida veya IBS gibi tanı konulamayan sorunlar sindirim sisteminizi yorarken toksinlerin kana karışmasına yol açıyor. Bağışıklığınız zayıflıyor, kronik yorgunluk ve inflamasyon hayatınızı ele geçiriyor. Peki ya çözüm? Butirat, bağırsak duvarını onararak inflamasyonu azaltırken, laktoferrin zararlı bakterileri kontrol altına alıp bağışıklığınızı destekliyor. Vücudunuz size sinyal veriyor. Onu dinleme zamanı. Artık şikayetlerinizi görmezden gelmeyin. Çünkü iyileşme doğru adımla başlar. Değişim için harekete geçin. Açıklamayı okuyun. Belki de aradığınız cevap tam da burada.